Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni gibi hoş geldiniz. Ben Baturay, bugün sizlerle yine bir aptal oyun oynayacağız sanırsam. Aptal mı emin değilim. Hiç oynamadım. Five Minutes diye bir oyun. Bunu buldum böyle, bakalım nasıl bir şey. İnşallah güzel bir şeydir. Hiç oynamadım gerçekten, böyle girmedim bakmadım bile. Tam buraya kadar geldim bıraktım. Olabildiğince tepkiler şey olsun diye, işte gerçek olsun diye böyle ne olacak bakalım, bir bakalım. İnşallah güzeldir. Bakmadan oyun oynamak da pek mantıklı olmayacak galiba şu anda. Burada seçimlerimiz varmış şimdi. Oyun ne alaka hiç onu bile bilmiyorum ama şey, ama tarayıcı oyunu ve böyle indirmeye veya para vermeye falan da gerek yok. Şu anda şu görüntü hoş yani, eğer böyle bir şey olacaksa pek sanmıyorum ama buradan seçelim işte. Ne, ne bakalım ne bok yiyeceğiz hadi. Bu zor. Bu orta ortayla devam edelim. Bu select. Moderate. Of, bakalım nasıl bir şey ya. Hiçbir fikrim yok. Yemin ediyorum hiçbir fikrim yok. The first symptom is the memory loss. Okey canım, tamam şey. İlk belirti hafıza kaybı. Neden bahsediyor hiçbir fikrim yok tabi. Oo. Bu ne lan? Zombiler bunlar lan. Hassiktir. Oğlum bu şey galiba. Sanırsam pek oyun tarzı değil de korkunç bir animasyon gibi bir şey galiba bu. Emin değilim.
It's a shitty feeling, not knowing you could be on your way to hell.
İğrenç bir his. Neden bahsediyorsun sen? Bu ne lan böyle? Oğlum bu ne ya?
The only thing I can still do is a test that'll make the decision for me.
Oğlum bu oyun değil. Bu oyun değil.
It always happens within five minutes.
Bak beş dakika beş dakika bir şeyler diyor. Ne bok yiyeceğiz vallahi hiçbir fikrim yok. Bunu zombi ısırmış bu abimizi. Böyle anlamlı sözler söylüyor şu anda.
But if I can still remember,
Hala hatırla, neyi hatırlıyorsun?
I'm not turning into one of them.
Kapının önünde. Bak. Onlardan birine dönüşmem diyor. Make the connection. Ne yapayım ben? Hop. Tamam böyle çizeceğim. Hop. Hop. Çok güzel çizdim be. on numara çizdim yemin ediyorum. Ne yaptım ben ya? Bana ne yaptırıyorsun? Tamam birazcık daha aç. Hop büyüyor büyüyor büyüyor. Ağzına sıçayım. Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Tamam şimdi oyuna başladık işte. Tamam çok çok güzel yaptım be. Birazcık seri olmam gerekiyor galiba. Çünkü hareketler değişiyor. Yaptın mı? Vazgeçtik galiba. Ne oluyor oğlum? Bu çok karışık bir şey. Ne oldu? Hatırladı galiba, bir şeyleri hatırlıyor şu anda. Bu ne oğlum? Ne güzel. Ormanın ortasında bir sarı sandalyeye oturuyormuş. Ne güzel bir anı. Ne kadar hoş bir anı bu böyle. Eğer hatırlıyorsa tabii bir şeyleri şu anda.
Şimdi birden bir yere zombi fırlayacak bir yerlerden bir şey.
Need some help?
Yardıma ihtiyacın yok.
Can take the bridge if you want.
Ne diyorsun ya? Korkutuyorsunuz beni bu oyunu. Ne yapıyor? Tamam hadi şöyle. Hop, ne güzel. on numara çiz çizişim var böyle değil mi? Atlayacaksın ha. Tamam atla atla. Köprüye ihtiyacım yok. Ben atlarım anlamında bir şey dedi galiba. Woo! Yardıma et. Şimdi senin ihtiyacın da var yardıma. Evet. Adam geldi, senin yanına geldi. Sıçtın abla. Oğlum ne oluyor ya? Aha zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Geldiler. Bu adam intihar etmemek, pes etmemek için şeyleri hatırlıyor galiba. Eski anılarını. Ne yapıyoruz? Hiçbir şey anlamadım. Ha bunu küçülteceğim galiba ben şimdi. Küçültemiyorum galiba. Küçültebiliyor muyum? Başarıyor muyum? Başardım mı? Anlamıyorum. Tap and hold to interact diyor. Tamam basılı tut, basıyorum işte. Bir de buraya mı? Tamam daha yeni yapmam gerekiyormuş galiba öyle bir şey. Anlamıyorum. Siz neden bahsediyorsunuz? Oldu mu? <laughs> Çok karış karmaşık ya. Bu ne şimdi? Tamam bunda basılı mı tutacağım? Basacak mıyım böyle böyle? Tövbe estağfurullah. Yanlış bir şey yaptık. Hatırlayamadı. Zombiler gerçek değil bence de. Ne oluyor oğlum ya? Vallahi anlamıyorum ne oluyor ya. Buraya basılı mı tutacağım? Böyle basacak mıyım? Ne olacak? Basılı tutacağım. Tamam tamam hatır oldu oldu oldu. Tamam bana bir, bir şans daha verdi. Çocuk seslenmişti. Her şey yolunda mı diye. Babası da evet her şey yolunda merak etme dedi. Çocuk burada saklanıyor. Elinde silah var. O ısırıldı. Ölmemek için, ayakta kalmak için bir şeyler hatırlamaya çalışıyor. Evet hatırlayabiliyorum diyor. Her şey yolunda olacak evlat diyor. Dur. Tamam durdurdum. Anladım vallahi anladım. Şimdi anladım. Şimdi anladım. On numara bir şey gerçekten. Ee, şey bu ısırılmış tamam mı? Bu adam ısırıldı. Ee, en başında şey diyordu zaten. İlk belirti unutmak diyordu. Bu hala bir şeyleri hatırlayabildiğine göre bir de dur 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 çok karmaşık ve on numara bir şey. Şimdi anladım, yemin ediyorum on numara bir şey. Bakın zombi tarafından ısırılmış. Dönüşmesi beş dakika sürüyor. Eğer dönüşmeye başlayacaksa ilk belirti olarak unutmaya başlayacak. Ben de bunun hatırlamasına yardımcı oluyorum öyle aptal aptal hareketleri yaparak ve hatırlamaya başlıyor. O yüzden kendine beş dakika süre tutuyor, kafasına silah dayıyor. Eğer beş dakika içerisinde hatırlamamaya başlarsa kendini vuracak. Zombiye dönüşmeyecek. Kendisinin zombiye dönüşmemesine, dönüşmesine izin vermeyecek. İçeride de çocuğu bekliyor işte. O da dönüşürse veya dönüşmezse babasını öldürmek zorunda kalacak galiba. Öyle bir devamı olacak büyük ihtimalle. Çok garip şeyler olacak ve gerçekten müthiş bir şey. Şu anda çok hoşuma gitti. Evet devam edelim.
Şu anda bir şeyleri hatırlamaya çalışıyor ki zombi zombiye dönüşmeyeceğini anlasın yani böyle. İlk belirti olmuyor, onu denemeye çalışıyor. Ben de bunları yaparak ona yardımcı olmaya çalışıyorum ve bunlar da hiç kolay değil. Yemin <laughs> ediyorum kolay değil. Abi ya ne kadar iğrenç çiziyorum. Dur dur, bunlar büyümeden çizmem gerekiyor benim. Hatırla abicim, hatırla. Sen dönüşemezsin, içeride çocuğun var. Hatırladın mı? Vallahi hatırlıyor. Bir kere hata yaptım. Onun dışında hata yapmadım ve zombiler geldi. Evet. Ne yapacağım? Koş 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 koş. Koş abicim, koş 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 koş. Yakalanmayın. Büyük ihtimalle şimdi ısırılışını gösterecek. O da karısıydı ve karısı ölecek büyük ihtimal. Çünkü karısı evde yok şu anda. Bu da ısırılmış bir durumda. Büyük ihtimal. Ve hatayı ben yapacağım galiba. İnşallah yapmam bir hata. Aa, sıkıştı. Sıçtınız. Vallahi sıçtı. Dur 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 dur, yardımcı olacağım, tamam. Oo, son anda. Son anda içeri girdiler. Oğlum dehşet bir şey lan bu. Ne oluyor? Siz gebereceksiniz. Basılı tutmam gerekiyor. Evet, basılı tutmam gerekiyor. Tut! Tut sopayı. Tamam, koy oraya. Tamam. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum bunlar çok güçlü zombiler. Hatırlıyorsun evlat. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Geliyorum diyor. Hayır gelme diyor. Yakında bitecek. Hatırlayabiliyorum. Galiba kendini vurmayacak, zombilerle savaşacak eğer hatırlamaya devam ederse. Hadi be oğlum be. İnşallah hatırlamaya devam edersin. Seni tanımıyorum bile ama zombi olmanı istemiyorum be. Vallahi çok güzel oyunmuş. Pek oyun sayılmaz ama hikaye sonuç. <gasps> Yanlış yaptım. Bir daha olamaz. Dur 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 dur. Abi hepsi yanlış bana bana sorarsan da. Çabuk çabuk çabuk, son bir tane kaldı. Hayır, bir tane daha varmış. İki hata yaptım. Hatırlayamadı. Ağzına sıçayım. Hatırlayamadı. Yanlış oynadım. Gözünü seveyim. Yardımcı ol bana ne olur abicim. Abicim sen de hatırlamaya çalış bak. Yanlış başlangıçtan çizmezsen olmuyor. Başlangıçtan çizmezsen olmuyor. Hadi. Hadi ölme. Ağzına sıçayım senin. Amına koyayım, öldü. Hatırlayamadın. Başaramadım. Özür dilerim. Ben de özür dilerim. Ağzına sıçayım ya. Allah kahretsin ya. Oğlum bir daha denesem mi lan? Sonunu çok merak ediyorum. Gerçekten bir daha deneyeceğim. Of. Şu aptal çizgi çizmek bile heyecanlı lan lanet olası oyunda. Şimdi bir daha mı şans verdi bana yoksa baştan mı başlıyoruz? İnşallah baştan başlamıyoruz. Bu olmadı. Aa, oldu lan. Böyle aptal şeyleri niye sayıyorsun? Deminki mis gibi çizimlerimi saymadın. Bak saymadı. Saymadı. Allah kahretsin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Oh! Yaptım.
Aa tamam, devam ediyoruz. on numara, on numara vallahi hadi. Hadi abi gözünü seveyim. Hatırlamaya devam et. Şekiller gittikçe zorlaşıyor, bir de hızlı hızlı büyüyorlar. Allah kahretsin, şu çizime bak. Oh dö- dövdük. Helal be. Ne oldu lan? yüzde yüz şimdi ısırıldı. Aa, ananı. Iiii. Ay. Bu kızıymış ya. Aa, karısı değilmiş. Şimdi tanıdım yüzünü, iyice yeni gördüm daha. Allah kahretsin ya. Bana bak diyor. Bana bak. Kime baktırtmaya çalışıyorsun? Zombiye mi baktırtacaksın kendini? Abi adamın kolu orada kaldı ya. Heh baktı. Yapıştır. Allah bu ne lan böyle? Abi bu ayıp. Yemin ediyorum ayıp. Heh çıkardık. Çıkardık kolumuzu. Yapıştır. Of. Headshot'ı verdi vallahi be. Abi şöyle yemin ediyorum çizgi çizerek oynanan bir oyunun bu kadar heyecanlı olacağını tahmin etmezdim ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Oyun da değil ki aslında, animasyon olsun. Çok güzel lan vallahi çok güzel. Ne oluyor? Adamın kolu ısırıldı. Evet ısırıldı. Ağzını soktu oraya. Evet. O deliğe değdi galiba adam. Bak. Evet. Şu anda ısırıldı sayı diye düşünüyorlar galiba. Ve kız beş dakikayı tutmaya başladı bile. Normalde aslında oraya takıldı ama onun dişleri de onun koluna değdiği için galiba böyle bir şey yapıyorlar. Evet beş dakika saymaya başladılar. Acaba zombinin dişlerinin değmesi etkili oldu mu diye galiba böyle anlamadım o kısmını. Ama o aslında ısırılmadı normalde. Ama işte
Lock yourself in.
git odana, kendini kitle. Hadi git kız. Evet. Hadi. Git. Oğlum şu zombilere Allah kahretsin ya. Tam odaya geri geldik. Şu anda onları hep hatırlıyoruz. Hadi be abi be. Hatırladın bak, bu kadar hatırladın. Sen zombi olmayacaksın. Vallahi olmayacaksın. Zaten saçma bir sebep zombi olmak için. Sen kolunu deliye oraya taktırdın. Zombinin yüzü değdi alt üstü sana. Belki de birazcık ısırmıştır. Öyle ya, senin ağzına sıçayım. Tipine soktum. Aha. Kendini savunuyor. Vur. Woo! Headshot verecek şimdi bir tane de bak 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 bak. Bam. Yeah. Verdi headshot'ı eline, vallahi adamsın be. Her şeyi hatırlamaya başladığı için şimdi kendini savunmaya başladı. Öldürmeyecek kendini. Büyük ihtimalle beş dakika doldu bile zaten. Hadi. Şöyle saldır. Woo! Adamsın. Çok zor. Çok zor. İndirdi beynine. Kız git yardım et babana.
Oh, elli saniye kalmış. Dönüşmüyor işte, yardım et be. Hatırladı her şeyi. Aha. Tam yine savun güvenceye aldı kendini. Şimdi elli saniye içerisinde biraz daha hatırlamaya çalışacağız galiba. Kızı geldi. Oğlum bunun sonu ne olacak? Vallahi çok merak ediyorum ya. Ya yok böyle bir şey ya. Ulan çizgi çizdiğimiz oyun bu kadar heyecanlı olabilir mi ya? Dur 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 dur.
It's okay.
Don't come any closer.
Oğlum kız. Lan gerizekalı dönüşmedi daha.
I can remember.
Hatırlayabiliyor. Sakın. Sakın. Lan yemin ediyorum bu kızı öyle bir söverim ki. Lan gerizekalı.
Tell me what you remember.
Ne hatırladığını söyle. Oğlum zaten tipinden anlaşılıyor zombi olmadığı.
What was she wearing the last time that we saw her?
Şu anda büyük ihtimal annesinden bahsediyor. En son ne giyiyordu biz onu son gördüğümüzde diyor. Evet, annesinden bahsediyor. Anne ne, annemiz ne giyiyordu diyor. Annem. Ne diyor? Allah kahretsin. Şimdi hatırlamadı işte. Yardımcı ol. Allah kahretsin. Sıçtık. Sıçtık. Çabuk hatırla. Hatırladı. Değil mi? Hadi be. Kadını ölmüş, zombiler tarafından ısırılmış, evet. Hadi söyle.
What colour was her dress?
Söylesene hangi renkte kıyafeti diyor işte. Süre bitti.
The colour!
Söylemezse sarı oğlum işte. Hah. Oğlum ağzına sıçayım ya. Gerizekalı, yemin ediyorum sövmeye hazırlanıyordum. Sarıydı işte.
You're lying.
No, I'm not! It wasn't her red dress, it was her yellow sweater!
Dur. Yalan söylüyorsun dedi. Hayır yalan söylemiyorum. O kırmızı değildi. Ya sarıydı diyor. Kırmızı ne alaka ki? Dur.
Can't you remember?
Sen hatırlamıyor musun diyor. Hatırlamıyor musun dedi. Bu kız göt oldu şimdi. Kız göt etti. Dur dur basılı tut, basılı tut.
Just give me the gun.
Silah ver. Oğlum dönüşmedi işte. Sen de özürlü bir kızsın lan böyle. Allah belanı senin ya. Ha sonunda be. Aptal. Zaten ısırılmadı. Saçma bir sebepten dolayı bu kadar telaşa soktunuz bizi de ya. Yapılır mı böyle şey ya?
I was so sure it was her red dress.
Onun kırmızı elbisesi olduğuna çok emindim diyor. O kandan dolayı öyledir büyük ihtimalle. Kusura bakma canım. Bitti mi? Ağzına sıçayım ya. Ne oluyor ya?
Hala orada zombiler var. Evet, siz hala güvende değilsiniz ki. Bu kadar rahatlamayın bence. Bu kadar rahatlamayın. Ne oluyor ya? Bana bir aksiyon daha yaşatma, gözünü seveyim ya. Aha. Aha. Bu annesi galiba. Evet. Annesi zombiye dönüştü. Ama kırmızı gerçekten elbisesi. Ama niye öyle ki? Niye böyle oldu ki? Ben anlamadım en sonunu. Bitti. Bitti vallahi bitti. Sesini kapat dur. Şurayı kapat. Hah. Abi gerçekten çok iyiydi yalnız ya. Yemin ediyorum böyle çizgi çizilerek oynanan bir oyunun bu kadar heyecanlı olduğunu tahmin edemezdim yani. on numaraydı, cidden on numaraydı. Acayip heyecanlıydı gerçekten. Kız onu öldürseydi var ya bir söverdim, aptal ya. Anladınız hikayeyi zaten, anlatmaya çalıştım ben de anladığım kadarıyla ama en sonunda anlamadım. Kız dedi ki kırmızı olduğundan çok emindim dedi. Orada en sonunda kırmızı kıyafetli bir zombi gördük. Ama adamın hatırladığına göre sarı kıyafeti vardı. Acaba gerçekten de kandan dolayı mı kırmızı oldu zombiye dönüştükten sonra? Büyük ihtimalle öyle yani. Neyse, bayağı güzeldi, gerçekten güzeldi. Aşağıya linkini koyacağım arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Bu ortak kolay zor seviyesi de herhalde çizimlerin zorluğuydu. Yani gerçekten sıkıntıydı yani. Bir kere başaramadım aslında. Bana bir şans daha verdi resmen. Oyun kaldığı yerden devam etti. Neyse, eğer daha fazla böyle oyun istiyorsanız böyle oyun bir daha bulabilir miyim bilmiyorum ama like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hala abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın. Aşağıdan Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Bir de Younow var arkadaşlar. Arada bir yayın yapıyorum. Daha şimdiye kadar bir kere yaptım ama onun da linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Oradan yayınlar olunca haberiniz olur. Bir dahaki videolara kadar hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.